2018'in başlarıydı. Çok uzun zamandır ikas'ı kurmayı hedefliyordum zaten. Şöyle oldu. Sürekli erteliyordum bir anlamda kurmayı. Çünkü başka bir girişimim daha vardı. Girişimci için en sıkıntılı konulardan bir tanesi aynı anda iki iş yapmak, daha fazla iş yapmak. Bu yüzden de içimden bir ses bu ikas'a başlamam lazım diyordu. Ama bir taraftan da Mustafa hani fokusunu dağıtmamalısın, iki işi nasıl aynı anda yapacaksın gibi sorular vardı. Aslında 2017'nin sonunda bir gün kendime dedim ki Ekim ayında dedim ki ben bu işi yapacağım. Bunu yapmak için de biraz kendimi ittirmem gerekiyordu. Şu an Ankara'daki ofisimiz olan ofisimizle gittim. Dedim ki ben burayı tutmak istiyorum. Daha hiçbir şey yok ortada. Gittim ve orada bir kira sözleşmesi imzaladım. Artık o kira başlıyordu ve başka çarem kalmamıştı. Yani ikas'ı aslında kurmak için kendimi bir nevi zorda bıraktım. Başka çarem kalmamasını sağladım ve o gün başlamış oldum. Yani girişimci olmaya karar vermedim. Girişimci olarak doğduğumu düşünüyorum. Klişe bir söz olsun diye söylemiyorum. Benim hani babam girişimci, yazılımcı. Aile tarafı, anne tarafı tamamen girişimci zaten. Dedemin girişimcilik hikayeleriyle büyüdüm bir nevi. Bu böyle 8-9 yaşından itibaren başlamış bir hikaye. O yüzden çok küçüklüğümden beri bir an önce okulu bitireyim, üniversiteyi bitireyim ve iş hayatına adım atayım diye heyecanla bekledim. Bununla beraber 13 yaşından itibaren de sürekli çalıştım. Bir sürü işler yaptım yani. Bunun içine yazılım da dahil, internet sitesi de yapmak da dahil. O yüzden hiçbir zaman girişimci olmayı beklemedim aslında. Beklediğim anı üniversiteden mezun olduğum 10 Haziran 2010 tarihi olarak aslında koyabiliriz. Ki ben ilk şirketimi mezun olmadan da kurmuştum zaten. O yüzden üniversite biraz böyle hafif pranga gibiydi benim için. Şu üniversiteyi bir bitirsem de artık kimse bana bir final sormasa, bir şey sormasa, beni kendi halime bıraksalar da ben kendi yapabileceklerimi göstersem modundaydım. O yüzden hiçbir zaman bunu hani bir karar vereyim gibi bir şey olmadı benim için. Ürünümüzü yayına alırken aslında çok büyük sıkıntılar yaşamadık en başlarda. Çünkü zaten bildiğimizi düşündüğümüz bir iş üzerine, bir ihtiyaç üzerine ürünü kurmuştuk. Ama çeşitli özel projelerde onları lanse ederken yaşadığımız aksaklıklar oldu. Ve bunlar çok da kritik işlerdi. Burada yaptığımız en doğru şey, biraz da sağ olsun ortaklarımın da yönlendirmesiyle bir B planı hep yapmıştık. Yani o ürünü lanse ederken veya projeyi lanse ederken işler iyi gitmezse anında hemen değiştirebileceğimiz B ve devreye alabileceğimiz B planı aslında cebimizde duruyordu. Ve çok hızlı bir şekilde o aksiyonu gerçekleştirebildik. Normalde Girişimci için çok B planı her zaman yoktur. Yani o planı girdiği işi sonuna kadar devam etmesi gerekir. Burada ben çok sevdiğim, hani kimse boşanmak için evlenmez ya. Kimse de aslında B planını uygulamak için A planıyla başlamaz işe. Ama bu özel lansmanlarda ürün olabilir, başka şeylerde iyi ki B planı yapmışız dediğim anlar gerçekten oldu. Orada sevgili ortaklarıma teşekkür edeyim burada sizin vesilenizle. Almanya ofisini açtık 2022 yılında. Bizim için muazzam heyecanlı bir andı. Zaten çok önden hazırlıklarını yapıyorduk ve birçok şey aslında düşündüğümüzden iyi de gitti. Kolaydı da ama birçok şey de tahminlerimizin ötesinde çok daha zor oldu bizim için. Küresel pazarda yol almak çok heyecan verici. Belki yaptığın oradaki her bir TL, her bir euro veya dolar ciro karşılığından bağımsız bir şekilde çok farklı bir şekilde bir gurur veriyor herkese. İçeride yurt dışında yaptığımız her satışın, her ilerleme, her adımın içerideki tüm ekibi, yani şu an 110 kişiyiz, 110 kişiyi çok farklı motive ettiğini görüyoruz. Yani ticari ve para karşılığından ziyade aslında ölçümleyemediğimiz çok farklı bir motivasyonu oluyor. O yüzden bizim için çok değerli bir alan. Bir de şu an yani bizim ikas'ın her zaman ilk günden beri en büyük amaçlarından bir tanesi gerçekten Türkiye'den çıkmış en başarılı teknoloji şirketlerinden biri olmak. O yüzden 2022 yılında bir nevi ikas'ın kuruluşuna benziyor bu. Yani başlasak mı, doğru zaman mı? Şu an başlarsak acaba hani rekabette dolayı sıkıntı yaşar mıyız? Veya gecikiyor muyuz gibi bir sürü soru varken dedik ki evet abi başlayalım. Hani bir şekilde başlayalım işi ve kervanı yolda düzelim dedik ve iyi ki demişiz. Yani şu an düşünüyorum 6 ay sonra başlamış olsaydık bizim için birçok şey çok daha zor olacaktı. Yurt dışında rekabet çok fazla şu an hissetmiyoruz. Şunu görüyoruz. Biz ikas olarak ürünümüzü bir şekilde anlatma fırsatı yakaladığımız zaman birilerine o insanlar anlıyor, kıyaslıyor. Hem işte oradaki lokal Alman altyapılarla hem de global altyapılarla ve çok yüksek ihtimalle ve oranla ikas'a geçiyor zaten. İkas'ı tercih ediyor. Burada biz şunu fark ettik. Bizim için rekabetten ziyade insanların ikas'ı bilmesini ve duymasını sağlamak daha kritik konu. Çünkü o fırsatı yakaladığımızda bir şekilde ikas'a geçmesini, ikas'la başlamasını, ikas'ı tercih etmesini sağlıyoruz. O yüzden çok saygı duymakla beraber yurt dışındaki rakiplerimizin hiçbirinden korkmuyoruz, çekinmiyoruz. Çok ciddi ve stratejik avantajlarımız olduğunu da düşünüyoruz ama bir taraftan da yolun daha çok başında olduğumuzu da biliyoruz. Yani o anlamda çok gereksiz bir ekstra özgüven de yok. Ama dediğim gibi korkmuyoruz. Yatırım aldığımız o an bizim için çok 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 güzel bir an. İlk yatırımcımız QNBEYOND Ventures tarafında.
QNB Bankası'nın yöneticilerinin olduğu böyle bir heyet aslında bizi böyle bir oylamıştı ve bakmışlardı yani bu gençlere yatırım yapalım mı diye. Ve bizim gibi diğer startuplar da vardı. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam 16-17 tane startup arasında en böyle ilk birinci seçilmiştik. Yani en böyle yatırıma uygun ve en potansiyeli olan ekip seçilmiştik. O an hiçbir zaman unutmayız yani o an bunu duyduğumuzda gerçekten böyle gururlanmıştık kendi içimizden. Çünkü tabii o zaman çok daha tecrübesiz ve çok daha gençtik. Sonuçta yani QNB gibi önemli bir bankanın üst düzey yöneticilerinin tamamının bize inanıyor olması insana ayrı bir özgüven de getiriyor. Bizim için rakam şu ana göre çok büyük olmamasına rağmen o zaman birilerinin bize inanıyor olması aslında o paradan çok daha değerliydi. Yani ne kadar olduğundan da çok değerliydi. O yüzden bizim için gerçekten ilk aşk gibi yani. Yatırım olmadan öncelikler farklı. Daha ürünü ve şirketi temellerini kurmak üzerine temel bir ekip, core ekip dediğin şeyi kurmaya çalışıyorsun. İşte bazen ürünle ilgili ürünün çok daha erken aşamasındasın. Ürünü oturtmaya çalışıyorsun. Yatırımla beraber genelde eğer ürün çok erken bir aşamada değilse aslında o hızlı büyümeye ilk başladığın an oluyor. O hypergrowth dediğimiz şey. O anlamda bizim açımızdan da ilk aldığımız yatırım açıkçası bizim için hypergrowth'tan yani hızlı büyümeden ziyade yine ürünü inşa ettiğimiz, ürünü yapabilmek için bize zaman kazandıran bir yatırımdı. Ama ikinci yatırımımız, ikinci aldığımız yatırımda gerçekten çok daha ürün olarak ve şirket ve ekip olarak da hazırdık ve işte 30 kişilerden 110 kişiye çıktığımız ve bir anda ciddi pazar payı aldığımız, yıllık bazda 8-9 katına çıkardığımız müşteriyi çok güzel bir döneme girmiş olduk 2022 yılında. Şu an ve sonrasında devamında aldığımız tüm yatırımlarda da hem bu büyümenin devamlılığını sağlayacağız hem de aslında benzer büyümeyi yurt dışına da yapmamızı sağlayacak bunlar. O yüzden bir şeyler yapmış gibi gözüksek de aslında çok yeni başlıyoruz işe. Çünkü bizi gün sonunda mutlu edecek, tatmin edecek tek şey yurt dışındaki o başarı. Tavsiyeden ziyade hani tavsiye vermek için bence çok erken bizim tarafta ama naçizane tecrübelerimi ve ne yaşadığımı biraz paylaşayım bu konuda. İkna edilmiş değil, inanan insanlarla yola çıkmak çok kritik bir şey. Çünkü bir şekilde insanları para ya da başka bir şeyle ikna ederek getiriyorsan startup'ına, bu startupsa özellikle girişimse o insanlar başka yerlerden de ikna edilebileceği için çok hızlı ve kolay bir şekilde kendi ihtiyacın olan seni güvende hissettirecek ve senin hızlı bir şekilde işini büyütmene de fayda sağlayacak ekibi kurmakta ciddi anlamda zorlanıyorsun. O yüzden inanmış insanlarla, kimi zaman daha tecrübesiz, kimi zaman gerekirse daha az zeki olsun, yaşı küçük olsun, genç olsun önemli değil. İnanmış insanlarla başta yola çıkmış olmak çok önemli. Aynı şey yatırımcı tarafı için de geçerli. Sana falanca yatırımcı da yatırım yaptı diye, aa ben de buraya yatırım yapayım diyen yatırımcı yerine hangi şartta olursa olsun bu ekip belki bu işi yapamaz ama bu şirketi pivot eder, başka bir şey yapar ve yine çok başarılı olur diyecek o inançtaki yatırımcıları tercih etmek gerekiyor. O anlamda aslında bu dediğim naçizane tavsiye sadece ekip için değil, yatırımcı tarafı için de çok çok kritik bir şey. Bir de son olarak yine naçizane tavsiyem özellikle girişimci için olmazsa olmaz bir konu var. O da çelik gibi sinirlere sahip olmak. Girişimcinin en büyük yaşadığı sıkıntı, ürününü lanse ederken, satış yapmaya çalışırken, yatırım bulmaya çalışırken o roller coaster gibi olan o trendeki o duygusal yükselmeleri ve bir anda dibe çökmeleri aslında yönetmek. İşler iyi giderken çok sevinmemek, işler kötü giderken kendini aşırı yıpratmamayı kastediyorum aslında. O anlamda girişimci ne zaman kafasını doğru yönetmeyi çözebiliyor biraz daha. Bu da tecrübeyle bu arada daha kolaylaşıyor. Ben bir şey ekleyeyim burada. Mesela 34 yaşındayım. İkas'ı şu an 24 yaşındaki Mustafa'nın yönetmesini istemem. Çünkü 24 yaşındaki Mustafa bir hafta ya da bir ay bir şeyler ters gittiğinde çok çabuk böyle kendini düşürebilecek ve kendini ve etrafındakileri mutsuz edebilecek biriydi. Ama şu an 10 sene tecrübelenmiş Mustafa böyle bir şeyler ters gittiğinde hallederiz abi, sabredelim, sıkıntı yok, bu şekilde çözeriz diyebilecek olgunluktaki biri. Belki 44 yaşındaki Mustafa çok çok daha iyi bir girişimci veya iş insanı olacak. Bunları söyleyebilirim. Şu anki kurucu ortaklarım Tugay, Ömercan, Ozan'ı bulduğum an benim için tamam abi biz bu işi her şartta yaparız dediğimiz andı. Ve hala da aynı şeyi söylüyorum. Hani benim tüm ekiplerimiz çok değerli. Hepsi arkadaşımız, kardeşimiz, çok ayrı bir mevzu ama 3 ortağım olduğu sürece dünyanın her yerinde herhangi bir zaman Allah sağlık verdikçe biz tekrar sıfırdan da başlasak hani milyar dolarlık işler yapabiliriz yani bu dörtlü olarak. O yüzden benim için çok kritik ve bir andır o an yani bizim ortaklarımı bulduğum an.
Bunun dışında özellikle şu zamanlar, yani bulunduğumuz işte 2022'nin sonu 2023'ün başında şu an sahip olduğumuz 100 kişilik kadro, 100 ve üstündeki kadro şu an çok iyi bir kadro gerçekten. Umarım aynı kadro kalitesine, inanmışlığına, o tutkuya 200, 300, 500 kişi olduğumuzda da devam edebiliriz bunun devamını diye umuyorum. Ama dediğim gibi şu an çok çok şanslı olduğumu düşündüğüm, yani inanılmaz bir ekibimiz var. Bunu ben söylemiyorum. Dışarıdan bana genelde hep aynı geri bildirim geliyor. Abi sen bu insanları nasıl bu kadar motive tutabiliyorsun diye. Tamamen şey, yani hikayeye inanmak ve bizim çok genç bir ekip olarak, yaş ortamımız 26 bu arada. Yani 26 yaşındaki bir ekip olarak 10 milyar dolarlık bir şirketi, decacorn bir şirketi yapabilme hayaline sahip olmamız bizi çok motive ediyor ve çok güzel bir duygu. Ekiple ilgili son bir şey söylemek istiyorum. Bence burada hem benim için geçerli, ben de bunu yapmam gerekiyor ve kendime hatırlatmış olayım, hem de diğer yönetici arkadaşlarımıza. Örnek olmak çok kritik bir şey. Lead by example dediğimiz şey. Yani gerçek liderler ve yöneticiler en zor zamanlarda, en zor işleri ilk atlayan, ilk gönüllü olan insanlardır. Tam tersi, bir şey zor olduğunda, bir şey kötü gittiğinde falancı suçludur. Bir şey iyi gittiğinde de evet bak benim sayemde böyle oldu diyenden ziyade tam tersi, işler kötü gittiğinde benim yüzümden oldu, işler iyi gittiğinde ekibim sayesinde oldu diyebilenler. Bu çok kritik bir şey. Bu olduğu sürece ve beraber çalıştığın insanlar, ya biz bu işi yapıyoruz ama işte Mustafa zengin olsun diye, Ferrari'ye binsin diye çalışıyoruzdan ziyade abi biz burada beraber bir hikaye yazıyoruz, tarih yazıyoruz. Hep beraber öğreniyoruz, hep beraber kazanıyoruz, gelişiyoruzu hissederse o ekibin, o şirketin önünde kimse duramaz ki ikas'ın bugüne kadarki stratejisi buydu ve bu olacak her zaman. Bir önceki girişim Mugo'da çok erken yaşta başladığım için girişimciye 20-21'de, 25 yaşlarında, yani Mugo'nun 4. 5. senesinde çok kez kendimi şununla sorguladım. Ya ben ne yapıyorum yani, hani çok zor işlerle uğraşıyordum. Yani sırt çantamıza böyle malzeme koyup eczanelerde gezip bir şeyler satmaya çalışıyorduk kapı kapı. Zor işlerdi gerçekten ve bir sürü sermaye bağlamıştık. Bir sürü bir sürü hakikaten zorlanıyorduk. Hiç unutmadığım bir sürü anı var. Kaç kere gitmişimdir müşteriye, randevu vermiştir ve bana gittiğim yerde şey demiştir. Canım sıkkın, sonra gel demiştir ve ben o toplantıya Ankara'dan otobüsle gelmişim halbuki, yani sonra gelme lüksüm yok aslında. Bu dönemin sonlarına doğru 2014 zannediyorsam kendi kendime olmuyor dedim yani bu iş.
O an benim için gerçekten bu işleri ben yapmamam gerekiyor. Ben yazılım okudum, babam yazılımcı, hayatım yazılım içinde geçti. Niye bu işlerle uğraşıyorumu sorguladığım bir andı benim için. Ve kendime bir çok net bir hayatta böyle ayrım koydum. Dedim ki bu olursa ben bu işlere devam eder, ilerlerim. Bu olmazsa her ne şartta olursa olsun zarara, maddi manevi hiçbir şeye bakmadan el alem ne der? Aa, Mustafa başarısız oldu işte İstanbul'da beceremedi, bir şeyler yaptı, ne umurumda değil diyerek böyle bir karar aldım kendi kendime. Sonra çok şükür diğeri oldu yani. Beklediğim birkaç şey vardı işte Mugot eski şirketimizde ve onlar oldu ve onun devamında biz çok farklı yerlere getirdik işi ve devamında da İKAS'a vesile oldu o iş. Benim için o yani kesinlikle bırakıyorum dediğim o an oydu ve yine bırakmamış olduk. İyi ki öyle oldu.